Ukrayna'nın başkenti Kiev'den herkese merhaba. Bugün 28 Eylül 2025 Pazar günü akşam saatleri ve bugün biz sizinle Rusya-Ukrayna Savaşı'nı konuşacağız. Savaşla ilgili bazı önemli gelişmeler oldu. Ukrayna'nın başkenti Kiev yoğun bir hava saldırısına uğradı. Bunu konuşacağız. Bu arada bugün aynı zamanda dünkü, yani bir önceki videoda bizim konuştuğumuz üzere Moldova'da son derece kritik parlamento seçimleri oluyor. Moldova'daki parlamento seçimlerinin önemini bir önceki videoda ben sizinle konuşmuştum. Bakmayanların bakmasını nacizane tavsiye ederim. Bir sonraki videonun da yine konusu o olacak. Bu arada bugün size kitaplık önünden falan değil dışarıdan yayın yapıyorum. Kiev'i bilenler bilecektir. Burası Kiev'in meşhur Sovyet dönemindeki eski fuar alanı olan VDNH. Moskova'daki VDNH ile de birbirine çok benziyor. Zaten mimari de birbirine çok benziyor. 1950'li yıllarda Stalin dönemi mimarisiyle yapılmış ve burası tabii tarihsel önemi de olduğu için Kiev'de, Ukrayna'da 2014 yılından itibaren başlayan komünizmden arınma kampanyaları falan var. Hani Lenin heykelleri, Kızıl Yıldızlar, komünizmin simgeleri falan kaldırılıyor. Burası bunlardan biraz muaf kalmış. Arkamda şu binanın tepesinde hala Kızıl Yıldız armasını görüyorsunuz. İçerisinde de bu mesafeden görülmüyor tabii. Orak çekiç kabartması bulunuyor. Ve burada şu anda bugün kitap fuarının son günü. Ve bu arada buradaki kitap fuarı bizdekilerden farklı olarak, bizde çünkü son yıllarda kitap fuarları ta böyle şehirlerin epey dışında yerlerde yapılmaya başlandı. Oraya da tabii orta kesimden, yani kitap okuyabilecek olan pek kimse gitmiyor. Yani gidemiyor. Buradaysa bütün savaş şartlarına rağmen bir kere burada şu anda gündelik hayatın normal seyrettiğini görüyoruz. Ayrıca bir saat kadar önce bu yayını yapabilseydik o zaman ortalığın ne kadar kalabalık olduğunu daha net görebilecektiniz. Fakat şu anda bile burada bakın çok sayıda şey var, stand var ve bunların etrafında da epey bir insan toplanmış durumda. Dolayısıyla buradaki insanların, yani Ukraynalıların ve genel olarak buradaki toplumların epey okuyan insanlar olduklarını göz önünde bulundurmak gerekiyor. Bizde çünkü çok sayıda kişi böyle hep Ukrayna'yı görenler işte biz Türkiye olarak Ukrayna'ya yol gösterelim şudur budur falan diyorlar. Şimdi ben de her ne kadar bir Türk milliyetçisi olsam da bu konuda bence biraz nesnel olmamız gerekir diye düşünüyorum. Yani bir öz eleştiri yapmamız lazım. Bir buralardaki kitap merakını, kütüphanelerin sayısını, kütüphanelerin gelişmişliğini göz önünde bulunduralım. Sonra bir de ülkemizdeki acı tabloya bakalım derim. Bunu ayrıca konuşuruz sizlerle. Evet değerli izleyenler, şimdi Ukrayna'nın başkenti Kiev bugün güne çok yoğun bir hava saldırısıyla başladı. Kiev'in yanı sıra Ukrayna'nın 3. büyük kenti olan ve Karadeniz kıyısındaki başlıca liman kenti olan Odessa, ayrıca Zaporojye, Sumi ili ayrıca batıda bulunan, Orta Batı bölgede bulunan Hmelnitski ili, buralar Rusya'nın yoğun hava saldırısına maruz kaldı. Rusların yaptığı, Ukrayna makamları tarafından yapılan açıklamada Rusların Ukrayna'ya dün gece geç saatler ve bu sabah erken saatlerde 595 adet İHA ve ayrıca 48 adet füze gönderdikleri bildiriliyor. Dolayısıyla Rusların Ukrayna'ya savaşın başından beri düzenlediği en yoğun hava saldırılarından biriydi. Bunun sonucunda şu anda askeri kayıplar konusunda tabii Ukrayna bir bilgi vermiyor. Fakat sivil halktan da Kiev'de en az 4 sivilin hayatını kaybettiği, ayrıca Ukrayna'da 70'ten fazla sivilin de yaralandığı bildiriliyor. Rus kaynakları Ukrayna'da askeri havaalanlarının ve çeşitli askeri tesislerin vurulduğunu iddia ediyorlar. Ukrayna'dan bununla ilgili olarak bir yanıt gelmiş değil. Fakat genel olarak Ukrayna'da Rusların Ukrayna'daki çeşitli altyapı tesislerini sürekli olarak vurduklarını söylüyorlar ve bu arada son haftalarda Rusların zaten Ukrayna'ya yönelik saldırıları yoğunlaşmış durumda, hava saldırıları. Kiev'e sadece belli bir zamandan beridir pek ciddi bir hava saldırısı olmuyordu. Kiev nispeten sakin durumdaydı. Fakat Ukrayna'nın diğer illerine yoğun şekilde hava saldırıları devam ediyor ve bunun sonucunda çeşitli illerde elektrikli toplu taşıma araçlarında seferlerde aksaklıklar meydana geliyor. Dolayısıyla şimdi tam da günlerin kısalmaya başladığı, gecelerin uzayacağı, dolayısıyla elektrik enerjisine de daha fazla ihtiyaç duyulacak dönemde Rusların hava saldırıları yoğunlaşmaya başladı. Ayrıca fakat bu hava saldırıları tek taraflı değil. Ukrayna'da Rusya'daki çeşitli petrol tesislerini, petrol rafinerilerini hedef almaya devam ediyor. Ukrayna başlıca amacının Rus ekonomisine zarar vermek ve Rusya'yı müzakerelere ikna etmek olduğunu söylüyor bu tarz hava saldırılarıyla. Dolayısıyla çok yoğun olarak karşılıklı İHA saldırıları sürüyor ve bu arada Ukrayna İHA'larının menzili giderek uzuyor. 2000 kilometreyi buluyor, 2000 kilometreyi aşan İHA'lar üretilmiş durumda. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde buralarda tablonun biraz daha maalesef şiddetli olacağını söyleyebiliriz. Çünkü iki taraf da birbirine yönelik olarak saldırıyı sürdürüyor. Bunun dışında bir diğer önemli gelişme, kara savaşları iyice şiddetlenmiş durumda. Daha sonraki programlarda askeri haritalarla, yani bölgedeki daha detaylı haritalarla diyelim, durumu daha ayrıntılı olarak konuşacağız sizlerle. Fakat şunu söyleyebiliriz. Harkov ilinin doğusunda biliyorsunuz kilit öneme sahip olan Kupyansk ilçesi. Burada Kupyansk ilçe merkezinde Ruslar giderek ilerliyor ve Ukrayna'da istihbarata bağlı olan bir Şeyi hani bilenler bilir Deep State kanalını. Onun yayımladığı haritalarda her ne kadar Kupyansk'la ilgili durum çok fazla doğrudan dile getirilmese de orada haritaya baktığımız zaman gri bölgenin artık Kupyansk'ın bütün merkez bölgesini kapsadığını görüyoruz. Dolayısıyla Rusların şu anda Kupyansk ilçe merkezinde sızmadıkları yer yok. Ve şunu söylüyorlar, daha önceki bir programda konuşmuştuk. Kupyansk'ın doğusundan geçen Oskil akarsuyunun altından geçen boru hatlarından biriyle Ruslar Kupyansk merkeze sızdı demiştik. Daha sonra Ukrayna burayı ateş kontrolü altına almış, orada kontrolü sağlamış. Rusların sızmasını en azından boru hattı aracılığıyla onları borunun içinden sızmalarını önlemiş. Fakat gördüğümüz kadarıyla biraz geç kalınmış bunda. Ayrıca Ukraynalı yetkililer Rusların kılık değiştirerek, yani kimi zaman sivil halk gibi, yani sivil giyinerek geldiklerini, bu şekilde Kupyansk'tan içeriye girdiklerini ve çeşitli yerlere mevzilendiklerini, kimi zamansa Ukrayna askerleri kılığına girerek içeriye girdiklerini söylüyor. Dolayısıyla bu sızmaların sonucunda Kupyansk merkezde Ruslar epey güçlenmiş durumdalar. Yani bu şekilde sızabilecekleri pek düşünülmemişti. Ve en son Kupyansk'tan gelen haberde Kupyansk merkeze gönüllülerin dahi girişlerinin yasaklandığı bildiriliyor. Yani sivil halktan asker olmayan, orada işi olmayan hiç kimse şu anda Kupyansk'tan içeriye giremiyor. Bu da tabii bu tarz sızmalara karşı alınmış olan bir önlem. Fakat bölgede durum kritik ve Kupyansk'ın önemini biliyorsunuz. Lojistik hatlarının demiryolu ve karayolu ağlarının kesiştiği bir bölgede kalıyor. Rusların Kupyansk'ı ele geçirmesi halinde bu Harkov tarafına doğru ilerleyişlerini kolaylaştırmış olacak. Ayrıca Doğu Ukrayna'da bulunan Rus kuvvetlerinin ikmali de biraz daha kolaylaşmış olacak. Bölgedeki çatışmaları ayrıca dediğim gibi sonradan askeri daha ayrıntılı haritalarla bu programda sizinle konuşacağız. Evet, ben gelişmeleri aktarmaya devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize savaştan uzak, barış dolu güzel günler diliyorum.